Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Sürekli sizlere bahsediyorum, netler nasıl arttırılır? Özellikle TYT netinin artması için neler yapılması gerekiyor? Bol bol soru çözün diyorum ama biraz soyut kalıyor. Örnek kitaplarla somutlaştırmak istedim. Hem bir kaynak tavsiyesi olabilir, hem bir somutlaştırma olabilir. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Belirli süre içerisinde kitap bitirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz net artması için yapılacak en önemli şey kitap bitirmektir. Sürekli konu dinleyerek bu iş olmaz. Soruya bir an önce geçeceksiniz. Nasıl soru çözmeniz gerektiğini de anlatacağım. İlk size hedef yaklaşık 40-45 gün içerisinde 3 tane kitap bitirmenizi isteyeceğim. Size çok gelebilir. Emin olun yapmaya çalıştığınızda çok da zor olmadığını anlayacaksınız. Bu kitapları sırasıyla veya üçü bir arada yanınızda yapışık ikiz gibi gezdirin abi. Mümkün olduğunca her yerde soru çözmeye çalışın. Yakında okula gideceksin, kiminin başladı, kimi kursa gidiyor. Oralarda en ufak teneffüs arasında, en ufak boşlukta bu soru bankalarını ilerletmeye çalışın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu kitapların nasıl bittiğini de şaşıracaksınız. Bu kitapları çözerken şunu dikkat edin. Sorularla kavga etmeden çalışın, yoksa soru bankaları bitmez. Hocam ne demek istiyorsun? Bir soruyu çözemediğinde mutlaka video çözümüne başvur. Kaynakları da seçerken özellikle video çözümlü kaynakları seçmeye çalıştım. Kaynaklar gayet kaliteli, güzel. Nasıl ulaşabilirsiniz bunları da anlatacağım. Sorularla kavga etmeden, yani soru çözümlerine bakarak ilerlediğinizi düşünüyorum. Çözemediğinizde moral motivasyon bozmayın. İlk başta TYT matematik konularını mesela işlediniz. Hemen soruları çözemeyeceksiniz. Sorular size yabancı gelecektir. O yüzden kitap bitirmenizi istiyorum. İlk birkaç kitap biterken soru çözümlerine baka baka bitireceksiniz. Nasıl bisiklete ilk binerken annen babandan yardım aldığında utanmıyorsun? Burada da cevaplara bakarken utanmayacağız. Kompleks yapmak yok. 10 sorudan 9'unu da bilemesen moral bozma. Sen konuyu değil soru çözmeyi bilmiyorsun. Bu da soru çözümlerine bakarak öğrenilir. Lütfen bu dediklerimi uygulamaya çalışın. Okullar yakında açılacak. Belki bu videoyu izlediğinde açılmış da olabilir. Fark etmez. 40-45 gün içerisinde hızlıca bu kitapları bitirdiğinizde veya buna benzer bu konularda kitap bitirdiğinizde netleriniz artmaya başlayacak. Şunu hepinizin yaşadığını biliyorum. Muhtemelen birçok kez konu dinlediniz. Hiç soru bankası bitirmediniz. Kısa sürede diyorum. Bazen bir yılda bitiren oluyor. Böyle olmaz. Ve netler yerinde saymaya başlar. Bu da moral motivasyonu çok düşürür. Bu dersleri yapamadığınızı düşündürür. Biliyorsunuz TYT'nin olmazsa olmazı. Matematik. Bütün bölümler için sözel dahil matematik fark yaratır abi. Eşit ağırlıkçının kalesi, sayısalcının kalesi. Toplam 80 soru var. Hocam bu TYT emin olun AYT'ye de katkısı oluyor. TYT matematiği iyi olan adamın AYT matematiği de iyi oluyor. Problemler olmazsa olmaz, paragraf olmazsa olmaz. Zaten bu dersi ve iki konuyu hallettiğinde TYT'nin abi nereden baksan %50'si bence cep. Hocam nasıl ilerleyeceğiz? Biraz önce bahsettiğim gibi soru çözümlerine bakarak hızlı bir şekilde çözmeye çalışacaksınız. ENS Yayınları'nın matematiğini tercih ettim. Kolay orta seviye bir kaynak. Kolaya yakın, özellikle biraz kolay kaynaklar tercih edelim ki hızlıca turlayabilelim. Biliyorsunuz ben turlama tekniğinden çok bahsediyorum. TYT 11 ve 12. sınıfa geldiysen konuları bir kez görmüşsündür. Konuların hepsini hatırlamak zorunda değilsin. Soru çözümlerini anlayacak seviyedeysen sen TYT matematiği biliyorsundur.
Başla soru çözümlerine. Çözemediğinde çözümüne bak. Okullar başlayacak. Dersler yoğunlaşmadan bu kitabı bitirin abi. Müthiş faydası olacak. Ondan sonra Acil Yayınları'nın Problemler kitabını bitireceksiniz. Yine hızlıca dönebileceğiniz bir kitap. Problemler biliyorsunuz olmazsa olmaz. Hocam ben problem konularını unuttum gibi fark etmez. Başla. Problemler soru çöze çöze öğrenilecek bir konudur. Aman ha, konunun içerisinde sürekli boğulma. Bol bol pratik çözdüğünde netlerinin değiştiğini göreceksin. Bu kitapta da yaklaşık 5-10 sayfa çözebilirsin. 10 sayfayı bence zorla. Bir ayda bile bitirme şansın var. Aynı şekilde paragrafı da ENS'den seçtim. Bu kaynak da güzel. Tavsiye ettiğim bir kaynak. Bunda günde 10-15 sayfa çözebilirsin. Hepsinin video çözümü var. Bu üç kaynağı bitireceksin. TYT netlerinin değiştiğini göreceksin. Elinizde varsa hemen başlayın. Hocam elimizde yok bu kaynaklar diyorsanız Çalışma Odam mağazada mevcut. Biliyorsunuz mağazamız açıldı. Oradan temin edebilirsiniz. Özellikle internetten almayı düşünüyorsanız mağazamıza bir gidin derim. Bizim mağazamız farklı bir mağaza. Rehber mağaza. Kaynakları sadece mağazaya koyup bırakmadık. Kolay, orta, zor şeklinde kategorize ettik. Şöyle göstereyim size. Bakın, renkler sana yol göstersin diye bir bölüm açtım sizlere. Yeşil renk görüyorsan kolay, mavi görüyorsanız orta seviye, kırmızı görüyorsanız biraz kaynak bitiren, soru bankası bitiren kişilere uygun kaynak demektir. Hepsini kolay, orta, zor olarak böldüm. Rahat rahat kaynak seçebilirsiniz. Örneğin şöyle size kolay kaynakları göstermek isterim. Bakın gördüğünüz gibi yeşil. Yeşil görüyorsanız kolaydır. Yeni soru çözeceksen, hızlı tekrar yapacaksan mutlaka bu rengi tercih etmeni isterim. Aradığın başka kaynak varsa sol üst köşeden arayabilirsin. Daha önce görmediysen mağazamıza gidip şöyle biraz gezinebilirsiniz. Bence faydalı bir mağaza oldu. Program yapmakta sıkıntı yaşıyorsanız ücretsiz çalışma programlarını da mağazamıza ekledik. Mağazamızda güvenli alışveriş yöntemi var. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Hızlı kargo var. Özellikle bir kaynak aldın hemen başlayacaksınız. Geç gelirse o birazcık sıkıntı. Ayrıca bu siteye geldiyseniz de üye olun. Size puan veriyor. Harcadığınız kadar puan da veriyor. Bu da size indirim sağlıyor. Gayet makul, güzel bir site oldu. Dediğim gibi video açıklamalarına bırakıyorum. Umarım şu 45 günde güzelce kitaplarını bitirirsin. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bitirdiğinizde Instagram'dan da bana mesaj atabilirsiniz. Tebrik etmek isterim. Bu kaynakları bitirirken tabii ki de normal çalışmanız gereken derslerin yanında götürün. Örneğin okuldan gelip tekrarların varsa mutlaka onları da yapın. Ama boş bulduğunuz bütün fırsatlarda soru çözmeniz ve kaynak bitirmeniz gerekiyor. Daha önce kaynak bitirmediysen veya bir iki kaynak bitirdiysen bu kaynaklar senin için gayet uygun. Bu tarz videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ben de bileyim. Ona göre sizlere video oluşturuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.